Selamun aleyküm tekrardan. Sık sık karşınıza geliyoruz. Ama yapılan hizmetleri görürsek de gerçekten canlı yayın yapmamak elde değil. Fidanlarımızı diktik şöyle. Şu şekilde fidanlarımızı diktik. Çam ağaçlarımızı diktik. Sularımızı bulduk. Böyle mesire alanımızın ismini nasıl olmuş? Şöyle hoşuna gidenleri bir yoruma alalım. Bozkır Söğüt Mahallesi Muhsin Yazıcıoğlu Mesire alanı olaraktan isimlendirdik burayı Allah'ın izniyle. Bundan sonra herkes burada etini, mangalını yapabilecek, çayını içecek, sohbetini yapacak Allah nasip ederse. Şimdi mesire alanımızın ismi görüldüğü gibi mesire alanının ismini tabelasına astık. Çalışmalarımız da devam ediyor. Önce bozuk yerleri yapıyoruz şöyle. Bunun içine toprağla dolduracağız abi. Toprağla dolduracağız burayı. Buranın içine çiçek dikeceğiz. Çiçek.
Ramazan Usta'nın ellerine sağlık.
Ustamız Ramazan Bey. Ünlü amelemiz Mustafa Tosun. Her şeyden taviz var, gözlükten asla yok diyor.
Var mı bardak şişe?
Harcın en iyisini ben kararım diyor. Böyle görüldüğü gibi buranın içini dolduracağız şimdi.
Orada bardak var burada.
Burayı çiçek saksısı olarak kullanacağız Allah izin verirse. Çünkü çeşmenin yenisini sıfırını yaptıracağımız için burayı böyle çiçeklik yapacağız. Çiçeklik. Çiçek ekeceğiz bunun içine. Çeşmemizi de şuraya yapacağız. Böyle şaşalı bir çeşme olacak Allah izin verirse. Çünkü 3 tane su bulduk. Suyun birisi burada. Suyun birisi burada. Bunlara ağaç dikimi yapacağız.
Suyun birisi burada. Görüldüğü gibi. O suyla şu su aynı.
Aynısı biz ne diyoruz?
İşte ha. O da iyi bu. O da şöyle.
Ama bu su çok güzel ha.
Bak bak şurada kadar şöyle geliyor.
Bu su farklı mı?
Orada kadar var ya ötede var.
Şimdi bu su farklı bir su arkadaşlar. Şimdi bu suları tümünü birleştireceğiz. Şöyle görüldüğü borular eski olduğu için yarılmış, çatlamış kendi haline. Bazılarında boru yok. Burayı dört dörtlük bir mesire haline getireceğiz Allah izin verirse. Görüldüğü gibi şurada da kuruyan çeşme var. Yarın bunun suyu da kazılacak. Bu da faaliyete geçecek. Allah nasip ederse. Şimdi aşağılara doğru gidiyoruz. Suyun gözleri buralar çünkü. Adına, şanına yakışır. Köye yakışır. Bir mesire alanı. Suyun yataklarını bilen köy eski yaşlılarından Mevlüt amcamız,
Bak.
Yaşlı babam.
Kepçeci Hüseyin abim sağ olsun elinden geldiği kadar her şeyini yapıyor.
Helal olsun abi. Sağ ol dayı. Hepimizden Allah razı olsun. Burada bir sürü.
Belediyemiz sağ olsun kepçe hizmetimize sundu.
Adını çekme. Kemal dayı. Kemal dayı. Adını çek adını. Ha. İşte bak. Ben bunun aşığıyım dayı. Ha.
İşte marka, kalite marka bu. Görevli araç, tecrübeli kepçecimiz Hüseyin Bey ve
Sağ ol. Allah razı olsun.
burası da ne olmuş sizce? Söğüt Mahallesi mesire alanı. Hoşuna gidenler, iyi olmuş diyenler şöyle bir yorum alalım.
Böyle çam ağacı buralarda. Şuraya da Allah izin verirse tam şu bölgeye mescit yapacağız değil mi dayı?
Tabii Allah izin verirse.
Buraya mescidi yapacağız. Böyle 4'e 4.
Yarın burayı düzelttirelim. Ya yarın hiç gelmeyecek.
Yarın Allah izin verirse burayı düzelecek.
Yarın 23 Nisan'mış.
23 Nisan mı?
Gelmeyeceğiz diyor.
Tamam.
Tatilim.
Ondan sonra bu bölgeyi böyle mesire alanının mescidini yapacağız. Allah izin verirse.
Her tarafa yavru atmış.
Çeşmeyi de şu karşıya yapacağız. Şimdi suları hepsini bir şey yaptık. Bir araya getirdik. Borularını değiştirdik miydi? Çeşme faaliyete geçecek. Ondan sonra tel çekimi yapacağız. Yukarıya çıkarabilirsin. Yukarıda dursun, evet. Şimdi kepçeci gidiyor, mesaisi doldu. Yarın yeni gelişmelerle, yeni hizmetlerle tekrardan görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı işleriniz olsun. Burada mescitte bir pirkette benim, bir torbada çimento benden olsun derseniz biz buradayız. Meydan burada. Herkesi davet ediyoruz. Burayı yaptırdık. Burayı şimdi böyle taşıyla yaptırdık. Şunlar, şu pislikler temizlenecek. Şimdi buralara şömine şeklinde ocaklıklar yaptıracağız. Şöyle duvar dibine. Yani herkes kendi bildiği bir ateş değil de sabit bir noktada şurayı şöyle dolduracağız. Buradan yukarıya kadar şöyle herkes burada mangalını, çayını, yemeğini yapabilecek. Burayı ne yapıyoruz? Burası park yeri olacak şöyle. Araçlar şuradan girdi miydi? Dönüşü, girişi rahat bir şekilde bu kamelyaları içeri alacağız. Bundan şu anda elimizde 2 tane var. İçeri alacağız. 5 tane de sponsorumuz var. Onlar da geldi miydi? Yukarıyla beraber birleştirip hizmete açacağız Allah nasip ederse. Kurban Bayramı'na Söğüt Köyü'ne gelen, Muhsin Yazıcıoğlu mesire alanına gelen semaverini, mangal telini unutmasın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Herkese hayırlı işler.